Merhabalar, otuz bir Aralık Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. iki bin yirmi dört yılının son günü olacak Salı. <clears throat> Zorlu bir gün. Öncelikle bir yeni ay var. Ee, gece sabaha karşı yaşayacağız. Keskin, e, bir sabit yıldızda, zorlayıcı bir sabit yıldızda bir yeni ay yaşayacağız arkadaşlar. Gerçekten kemik kırar dediğimiz cinsten maalesef kazalara, patlamalara, yangına, e, önemli kişilerle ilgili ifşalara açık. Zaten yeni, e, yeni ayla ilgili video hazırladım. Oradan detaylıca izleyebilirsiniz. Güne gelirsek eğer, bizi ilgilendirecek olan kısma gelirsek yani. Ay Oğlak Burcu'nda güne başlıyoruz arkadaşlar. Sert bir gün olacağını söyleyebilirim. Ee, evet, Satürn'ün bir desteği var. Bu nispeten iyi gelecektir. Özellikle gündüz saatlerinde iyi gelecektir. Ancak akşam biraz işler karışıyor. Maalesef yangına, patlamaya, e, sıkıntılara açık bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. E, maalesef elektrik problemleri, e, buralardan çıkabilecek sıkıntılar aktif olur. İnternet kesintileri, yayın yasakları, maalesef fanatik tavırların çok keskin olacağı bir gün. E, ben tabii ki mümkünse güvenilir yerlerde, yeni yılda dışarıda olacaksanız güvenilir yerde, yerlerde olmanızı tavsiye ederim. Güvenilir kişilerle olmanızı tavsiye ederim. İlk defa tanışacağınız kişiler, tanımadığınız kişiler, uzaklar, e, tanımadığınız birinin evinde filan yılbaşına girmek için bence çok uygun değil. Ben olsam yapmazdım. Ben pijamalarımı giyip evde olacağım, öyle söyleyeyim size. Öte yandan elektrik kesintilerinden bahsetmiştim. Hava oldukça keskin olabilir, gergin olabilir. Zaten hep bahsetmiştik uçak kazaları çok olacak diye ve oluyor, aktif olarak oluyor. Ee, Allah beterinden korusun diyorum. Maalesef saldırıya, e, yatkın bir gün. E, toplu zehirlenmelere çok yatkın. Lütfen dışarıda yediğiniz, içtiğiniz şeyleri, özellikle alkol alacaksanız kendiniz açın kapağını. Barkodunu kendiniz çıkarın. E, güvenlik şeridini, yani burada toplu zehirlenmelere açık bir görünüm. E, e, gücü kötüye kullanmaya açık, aldatmaya, kandırılmaya, dolandırmaya açık. Özellikle maddi olarak da dolandırılmaya açık bir gün olacağı için lütfen ödemelerinizi yaparken kontrollü olun. Fişinizi atmayın. Mesela bir, e, işletmeye gidecekseniz fişinizi atmayın. Bu şekilde tedbirlerinizi almanızı tavsiye ederim. Zira zaten Mars-Plüto karşıtlığı iyiden iyiye kendini hissettireceği için eğlence mekanlarına yapılabilecek saldırılara da açık. Korkun diye söylemiyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Tedbir alırsınız, almazsınız. O sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Felaket tellalı da diyebilirsiniz. Yani, e, benim, bizim daha doğrusu astrologlar olarak anlattığımız çıkıyor mu çıkmıyor mu herkes zaten takip ediyor. Ben olabildiğince güvenli ortamlarda olmanızı tavsiye ediyorum. Olursunuz olmazsınız o sizin bileceğiniz iş. Kontrollü olmakta fayda var. Alkolü fazla kaçırmayın. Bilincinizin kaybolacağı, kendinizden geçeceğiniz, kontrolü ka-, kaybedeceğiniz olaylar, ortamlar, yiyecekler, içeceklerden uzak durun diyorum. Umarım çok güzel bir yıl olur. Güzel bitiririz, güzel başlarız, biz yanılırız diyeyim. Ee, iki bin yirmi beş mutluluk, huzur, e, para, aşk getirsin, sağlık getirsin inşallah. Destekleriniz her zaman çok kıymetli. İyi ki varsınız. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.